Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 150 abone oldum ve kutlama yapmayacağız. O kodu göstereceğim size. Ulti Bobby'nin ultisini yani. Hemen el hareketi. Hop bakın. Basıyorum. O çok oldu. Biraz ses indirelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktım unuttum ya. Dur. Yapalım. Yapalım. Bakın böyle. Hemen kıyafetimi değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, değiştirdim. Nasıl? Güzel bence. Yapalım hareketi. El hareketi. Bakın böyle. Çok havalı. Bakın gördüğünüz gibi. Ulti yani bildiğiniz. Çok güzel ve komutumuza geçelim. Ulti. Tamam bu arkadaşlar ulti. Bakın komutu durdurabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.